Olur.
Evet, bu Umut kartlarını açıyor part üç.
Oh, tamam.
Part üç.
Ya Mert.
Mert de geldi. Neyse hadi boş ver.
Hadi. Umut kartlarını açmaya devam et.
Evet arkadaşlar, devam ediyoruz kartlarımızı açmayı. Bu çıktı. Mert şimdiye kadar en iyi çıkan doksan sekizlik Lewandowski çıktı.
doksan yedilik çıktı.
doksan iki yedilik Modric'e çıkmış.
Evet.
Oha, Ronaldo mu bu?
Evet, Haaland, Haaland.
Ha, Casemiro'muş.
Tamam, evet. Bu çıktı. Mert dışarı çıkar mısın? Tamam.
Hayır, ben de o birisi.
Tamam. Devam edelim.
Biz video çekiyoruz ama.
Evet bu.
E ben de seksen.
Şimdiye kadar çıkan en iyisi doksan sekizlik Lewandowski. Evet bu.
Anne video çekiyor.
Oha, doksan yedi istiyor.
Yanlışlıkla yuttum ya sakızı.
Tonali. De Bruyne mi o?
Mert şimdiye kadar çıkan en iyisi doksan sekizlik Lewandowski.
Tamam.
Neymar da çıktı. Haaland da.
Arkadaşlar kanalıma abone olun, tamam mı?
Ya tamam. Mert'in kanalının adı da
Gamer Mert.
Gamer Mert. Onda abone olun. Onun da kanalı çok güzel. <gasps> Lan Ronaldo.
Oha! Oha!
Lan Ronaldo. doksan sekizlik Ronaldo.
Oha!
Oğlum.
Oha!
doksan sekizlik Ronaldo.
Bana bir tane kart, bana bunu veriyorsun. Bana biraz kart verin ha.
doksan sekizlik Ronaldo. Sen bana doksan, sen bana Messi var doksan dokuzluk.
Sana mı Mbappe vereyim?
Mbappe? Valla ben Ronaldo'yu vermem.
Evet, bende Mbappe var. doksan yedi Mbappe. O mu Ronaldo, hem de United'da Ronaldo.
Bakın arkadaşlar. Ama Ronaldo'yu çıktı, çok sevindim.
Delete hepsi bu. Şunu da ben açayım. Şunu da ben açabilir miyim?
Onu da Mert açsın.
Hadi bismillah. Balotelli ve Azlicardo.
Evet arkadaşlar, bay bay.
Arkadaşlar beni de beni de göster, beni de göster.
Görüşmek üzere.
Bay bay.
Kanalıma abone olun. İsmi Gamer Mert.
Tamam.
Görüşmek üzere.